Sünnet düğünlerinde çeyiz seriliyor. Bir baktım çeyizde eski işlemeler Bursa Ödemiş ayarı.
Önce zaten büyük anneannem yapıyordu bunları. Çok meraklıydım.
En güzel işleri anneannem işlermiş.
Halk sanatları çok önemli. Bize çünkü binlerce yıl ötesinin mesajlarını veriyor, canlı mesajları. Onun için ben her yok olan eski bu binlerce yılın getirdiği köklü kültürün birden sanayinin kazıyıp onu hayatımızdan çekip atmasının sağlıklı olmadığını düşünüyorum. Sanayi ve çağımız o kadar güçlü geliyor ki teknoloji e, sevgileri filan tanımıyor artık. Onun için demek ki maddeyle bilinci, kültürü birleştirirsek e, bunlar ölmez. E, ve bugünün bu kadar mekanik ve makineler içinde boğulan insanlara bunlar bir oksijendir, bir nefestir.
Karaburun ulaşımı nedeniyle daha geç erişilebilen bir yer ve bu nedenle daha bakir kalmış.
Burası bir girinti, burası çok şanslı. Yol geçmiyor. Burası bir boğaz gibi. Hareket olmadığı için e, insanlar o hareketin şeyine kapılmıyorlar. Evlerine kapanıp aralarında örüyorlar. Bakın hala nakışların ayakta kalması böyle.
Bu bölgede ipekçilik var. E, çünkü e, çok dutluk. Zaten denizden alıyorlar balıklarını. Üzüm var, zeytin var. E, su bölgede az, e, yazı çok sıcak. E, dolayısıyla bu dut ve ipekçilik burada çok iyi, on sekizinci asırdan sonra çok iyi bir gelir getiriyor. E, ve onunla birlikte de e, el işlemeleri, bu işte kalbur şeyi iğnesi diyorlar. Yani hesap işi ve tel kırma işi ve ince dokumalar da yapılıyor.
Hesap işi tellerini sayarak işlenen bir iş. Yani uzatamıyorsun, istediğin yere dalıp çıkamıyorsun. O telini şaşırdın mı örnek bozuluyor.
Üçer telden ayrılıyor. Yanlış yaptığımı bir tel karıştırırsan eğer o iş olmuyor yani.
Her evde tezgah var. Herkes ipek böceği üretiyor ve Sarpıncık'ta da e, koza pazarı, ipek pazarı var. İngiltere'den İngilizler, herkes geliyor. E, bütün Musevi tüccarlar e, ipek alıyorlar yani buradan, ham koza alıyorlar. Kayıtlarda da bulduk e, ve burada büyük bir ipekçilik ve her yerde dutluk. Şimdi küçük bahçe, o zaman Dutlu Bahçe. Cumhuriyet'ten sonra ismi değiştirilmiş.
Yöreye özgü e, tel kırmamız var. Hesap işlerimiz var. E, örtülerimiz var. Gelinlerimizin başına örttüğümüz örtüler. Onlar da hesap işi oluyor.
Tel kırmada her yerde var, Anadolu'nun birçok yerinde var. Ama burada işte Ödemiş gibi, Bursa gibi, İstanbul gibi hatta motifler, işlemeler. Çünkü bir güneş, bir pırıltı gelin şeyinde, o tel kırma daha çok gelin duvaklarında kullanılan bir şey. Bir de işlemede, çeyiz işlemesinde pırıltı yaptığı için, süs yaptığı için e, şeylerin arasına da tel kırma yapmışlar. Hesap işlerinin arasına da tel kırma yapılmış. Ama gelen duvakları hepsi tam tel kırma. Dolayısıyla tel kırmayla hesap işi ve oyacılık, bir de bürümcük dokuma.
Gelinler başına öyle işlemeli örtü örtünüyor gelin olunca.
Oyalar çok yapılıyor. İşte çeyizde masa örtüleri, fiskoslar, dantelden ziyade bu hesap işleri, tel kırmalar çok işleniyor.
Gümüş telinden işleniyor. Malzemeleri de e, el dokumu olsa daha iyi oluyor. El dokumu olursa bizim işlerimize uygun olarak da. Örtülerimiz var. Onlar dülbente işleniyordu eskiden. Şimdi naylon cinsine işleniyor. Yani öyle gidiyor.
Ki oya serin ipekçilik, dokuma serin. Çünkü yazın hakikaten çok sıcak. İşleme gölgeye geçiyor, gergefini koyuyor, istediği yerde işliyor. Ee, ve böyle bir akım var. Ee, hakikaten e, motifler ve şeyler baktığımız zaman bir Ege ve Marmara kültürünü yansıtıyor. Bilhassa Ege'yi yansıtıyor.